Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün bir yemek videosu.
Mukbang.
<laughs> Mukbang yapacağız. Bir sürü de şey aldık burger'dan. Oldukça acı. Konular da fazla var.
Çok süper sorular hazırladım arkadaşlar.
Bugünkü videonun içeriği şöyle olacak. Ben 5 soru yönlendireceğim ya da belki de artı bir bonus sorusu olabilir. Bunun yanında Kayan da bana 5 tane belki varsa bonus sorusunu yönlendirecek. Sohbet havasında aynı zamanda böyle bol bol yiyecekli içecekli bir video olacağına eminim. Ve Emre abiye de burada <laughs> selamlar olsun. <laughs> Evet, ne var burada? Burada
O neydi?
bu nugget.
Ondan.
Emre abi ister misin ha?
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs>
Nugget var. Sonra
He, bu benim, o senin.
bu bu kadar küçük müydü ya? Şu hayal kırıklığına uğradım şu anda. Evet, evet.
O daha ne olsun ya.
Bu ne? Bu ne be?
O da peynir bir şeydi ama çıtır peynir bir şeydi ama iç peynirli galiba. Mamini sosları.
Ranchler. Barbekü de söylemiştim. Barbekü ve ranch sos olmazsa olmazları.
Evet.
Bayılıyorum bu soslara.
Alalım böyle.
Şimdi hazır acıkmışken çok acıktım ya.
Evet, nasıl?
<laughs> Evet. Çok güzel. Ama beklediğimden küçükmüş ya. Şimdi o zaman şöyle ben bir susuzluğumu gidereyim.
O yarasın.
Lekola. Harika ya.
Bence de ya.
Emre abi can çekerse abi böyle bir sandalye çek.
Eyvallah, gelirim.
<laughs> Şu ranchleri açayım.
Evet.
Soruyu sormasak mı ya? Yemek yiyelim.
Kaçamazsın oğlum, kaçamazsın.
<laughs> İlk soruyu kim soracak?
Taş kağıt makas.
Hadi gel.
Tamam. Emre abi şahit.
Tamam.
Kesemezsin.
<laughs> Hadi.
<laughs> İlk yapan abi.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Tamam, sen soruyorsun.
1.
Bir de bitiyor.
Ha tamam. Tamam, bir de bitiyor. Ben soruyorum.
Tamam.
Thank you.
Davet servis.
<laughs>
<laughs>
Ali kuş. O zaman ilk sorumla başlayayım. Biraz böyle felsefi bir soru olacak ama bence önemli bir soru.
Ama zor olmasın. İlk soru zor olmasın.
<clears throat> Tamam, ilk soru zor olmayacak, hadi. İlk sorum şu şekilde. Hemen başladın ya.
Ben yerim oğlum. Ben acımam.
<laughs> İlk sorum. Hayatında minnettar olduğun şey ya da birisi kim? Ve niçin?
Ama genel bir soru mesela bir insan mı mesela böyle hani
Ve niçin? Ve niçin? Genel bilmiyorum ya. Neyse. Minnettar olduğun şey ne? Senin hayatında gerçekten minnettar oldun. Hatta şöyle. Olmasaydı olmayacağın.
babam annem.
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım.
O tarz bir şey değil canım.
<laughs> Olmasa öyle olmayacağım babam anne oğlum.
<laughs> Hayır hayır, o tarz bir şey değil. Böyle minnet duydum. Anne baba dışında. Bak beni demezsen <laughs> gerçekten bozuşuruz.
Minnet duydum.
Bir şey tamam, hadi şey yapalım abi. Bir şey olsun, bir şey.
Yani oğlum
Bir uzuvum değil. <laughs> Bir eşya.
bir eşyam.
Bir eşya.
Minnet duyduğum bir eşyam.
Hı hı.
Oğlum nasıl bir soru lan bu? Minnet duyduğum bir eşyam.
Felsefik bir soru. Her şeye banıyorum şu anda. Sana da banabilirim yakında bunu.
Minnet. Aman aman. Minnet duyayım. İlk cevap vereyim ondan sayayım. Minnet duyduğum bir eşyam. Minnet duyduğum bir eşyam nasıl olabilir benim ya? Minnet, hiçbir eşyam yok diyeceğim ama öyle de olmaz.
Çok mu zor soru sordun lan?
Minnet duyduğum bir eşyam.
Ben sana da cevap vereyim mi?
Abi
Kulaklığı. <laughs> Olmasaydı olmazdı anasını gerçekten.
olmaz. Öyle olmaz. O zaman minnet duyduğum şey Apple Music.
Kulaklığı.
Telefonum.
Doğru. İnternet.
Yok telefonum arkadaşlar.
Hayır bir şey. Neyse. Niye duyduğun hiçbir şey yok mu gerçekten bu hayatta? Para mı? Aşk mı?
Yok abi ikisi de yok bende. Para da yok, aşk da yok. Telefonum abi. Telefon. Cevap telefonum. Niye telefonum? Hemen söylüyorum oradan. Çünkü ders telefonla çalışıyorum. Mami aşkımla telefonla konuşuyoruz. Gerekli notları telefonla alıyorum. Herhalde telefon ya. Telefon yani bir cisim eşyaysa telefon. Başka bir şeyim yok.
Kabul etsek mi?
Yok. Kabul. Kabul.
Hadi kabul ettik bakalım.
Kabul bence. Allah turşu. Hiç sevmem.
Ben de sana. Ama onu bilirim şu an. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Tamam. O zaman ben soruyorum.
Not mu aldı?
Geliyor, hazır mısın?
Evet.
Bakma lütfen. Evet. Şimdi basit bir soruyla başlıyorum.
Hiçbir hukuki, dini cezası olmayacak.
Hı.
Birisini öldürür müsün veya böyle hırsın geçene kadar döver misin? Hiçbir hukuki bir cezası ve dini de bir cezası yok hani yani.
Oo, anladım.
Anladın değil mi?
Evet, çok şaşırtıcı bir soru olmuş. Üzerine çalışmışsın.
Ama evetse kim?
Her normal insan gibi evet.
O zaman kim?
Yaparım.
Kim olduğunu açıklamamız lazım.
Kim? Yok, bir şahıs yok.
Veya bu durumda
Şöyle o duruma düşebilecek kim? Yani o duruma kim düşebilir? Onu söyleyebilirim.
peki hiç bu duruma düştün mü?
Düştüğüm oldu.
Çok mu?
Çok.
Ne zaman, yakın mı tarih mi?
Yani bu sabah.
Tamam.
<laughs> Şaka şaka istemez. Adım çıkacak şimdi <laughs> öğrencilerim tarafından. Güzel soruymuş ama gerçekten beğendim. Helal olsun sana. Azıcık da bana verseydin bari. Ben söylüyorum o zaman.
Güzel gidiyorsun.
Söylüyorum.
Söyle kanka.
A few minutes later.
Tamam, şimdi sıradaki soru şu. Yine kolay sorulardan gidiyorum.
Dün az evvel kolay mıydı?
Kolaydı. Yani kolay dedim şöyle bakma. Hani daha ciddi bir soruydu yani daha ciddi.
Tamam.
Evet, sorum şu. Şüphelendiğin veya senden hoşlanmadığını tanıdığın birini düşün. Tamam mı? Şüphelendin ya şüpheleniyorsun ya da senden hoşlanmadığını zaten biliyorsun. Tamam mı? Senin hakkında ne düşündüklerini sanıyorsun. Sanarsın yani.
Hmm. Bak ne güzel bir cevapmış.
Anladın mı?
Güzel bir soruymuş ama. Bunu örnek vererek söyleyeceğim. İsim söylemeyeceğim.
Ay, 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 ay.
Ha? İsim mi? Yok isim olmaz canım.
Söyle söyle.
Ama örnek vererek anlatacağım.
10.000 like sonra atarsanız isim açıklıyoruz.
<laughs>
Tamam açıkla hadi, ben bekliyorum.
Beni nasıl görüyor? Çok duygusal olarak görebilir.
Evet.
Çocuk gibi görebilir. Salak gibi görür. <laughs> Yani ne bileyim yani insan. Çünkü benden hoşlanmıyorsa benim ne kadar kötü şey varsa hepsini benim için düşünecektir yani.
Tamam, bir şey demiyorum. Cevabını söyle yani.
Niye öyle salak salak sorular <laughs> soruyorsun? Ben nasıl ben bir şey buradan söyleyeyim?
Vardır oğlum yani, elbette etrafında var.
Var.
Tamam yani bunlar hiç düşünmüyorum yani. Bu çocuk beni niye sevmiyor? Yani bir şey yapmadığını sonuçta.
Ha niye sevmedin diyorsun. Ha tamam ben soruyu yanlış anladım ya.
Niye sevmiyor seni yani? Hiç kafanda kurmuyor musun?
Tamam ne tamam.
Acaba beni niye sevmiyor falan.
Evet niye sevmiyorum? Bir kere şöyle bak beni sevmeyenleri söylemek istiyorum. Konuşmam herkesin hoşuna gitmeyebilir. Çünkü bazen felsefik değil mi? Böyle bazen gerçekten değişik konuşabiliyorum. Çok da öyle dost canlısı bir insan da değilimdir. Öyle çok eğlenceli, sadece samimi arkadaşlarımla eğlenmeyi severim. O yüzden herkesle aynı şekilde davranmam. Bu ve bunun gibi benzer durumlardan dolayı benle çok insan Sevmez beni. Zaten çok ender ve narin bir çevrem vardır. O yüzden. Ve çok disiplinliyimdir. Ve çok takıntılıyımdır. Ondan dolayı olabilir.
Evet. Olabilir. Bilmiyorum.
Çok mu takıntılıyım?
Yo fazla değilsin ama disiplin var evet. Biraz. Biraz. Yani evet. Tatmin oldum sorun cevabına.
Teşekkür ederim.
İyiydi.
Ben biraz düşünebilir miyim? Bir sonraki soru
Güzel. Tabii ki de. İstediğin gibi bebeğim.
geliyor.
Gel. Zorla beni be artık.
Zorluyorum.
Zorla.
Buradan da yeni yengelerimize de duyurulur herhalde.
Aman tanrım.
<laughs> Şimdi senin bir tane sevgilin var. Bayağı ciddi ciddi. Belki de evlenmeyi düşündüğün. Yani bayağı ciddi.
Tamam var.
Hatta bu işin içine beni de kendim de katacağım. Benimle bir plan yapıyorsun.
Evet.
Aynı zamanda hatta şöyle. İlk önce ona plan yapıyorsun ama daha sonra ben sana bir plan yapıyorum seninle. Senin tercihin ne olurdu ve niçin o olurdu? Burada hiç alınma gücenme yok. Tabii ben biraz alınabilirim ama.
Tamam şimdi şöyle. Ben kız arkadaşım var ciddi.
Çok ciddi ama. Aşırı ciddi yani evleneceksiniz.
Tamam. Onunla plan yapıyoruz. Daha sonra sen de bana o plana yani çakışacak bir başka bir plan söylüyorsun.
Çakışacak. Evet.
Ne yaparım?
Ne yapardın ve neden onu yapardın?
İlk bir kendimi sana açıklardım.
Bana.
Derdim böyle böyle bir plan yaptık. Ondan sonra eğer uygunsa bu planı beraber yapalım. Sen de gel. Yani bir yere gidecekse gel. Sen de gel.
Yok ama öyle olmuyor.
Ne diyeceğim?
Hayır öyle şey olmuyor yani. Planı ortak yapamıyoruz. Bir buluşma değil. Özel bir iş.
Özel bir iş. İşse seninkine yaparım. İşse mamile giderim.
<laughs> Ben tatmin olmadım arkadaşlar gerçekten. Yok.
Oğlum işse senden gelirim.
Olmadım. <laughs> Tatmin olmadım.
Arkadaşlar işse mamiyle giderim. İş değilse daha önce plan yaptıysa o planı da bozamam yani. Bozulmaz şahsen.
Peki
Zaten daha önce bir plan yaptığımı bilse o bana öyle bir plan sunmaz.
tam tersi olsa?
Sen de yaptıysan bozmam seninkini. Asla. Asla ve katta.
Okey. Evet.
Hatta bunun üstüne bak bir turşu iyidir. Bende mi sıra?
Sor bakalım. Bu biraz kolay soru ya.
Evet şimdi tamam kolay sorulara geldik. Evet. Şimdi hazır mısın?
Hazır.
Tamam kız arkadaş mevzusu açıldıysa sana güzel bir soru.
Şimdi şöyle. Arkadaşlarınla yapmayı sevdiğin. Tamam, arkadaşlarla yapmayı seviyorsun bu işi. Yani herhangi bir şey, iş olur, farklı bir şey olur. Arkadaşlarla yapmayı seviyorsun. Ama sevgilinin önünde asla yapamayacağın bir şey. Veya bir şeyler.
Hmm.
Burası Rize. Bu da Mami.
Ben var bir şey.
Tatmin olmam lazım hacı.
Var bir şey.
Tamam o zaman söyle.
Şey. <laughs> Ağzını sıçtım seni.
Ne? <laughs> Hani bir nugget diyeyim bari.
Ben arkadaşlarımla dostlarım yanında çok çok rahatımdır. Ama
Hayır, hiç tatmin olmadım arkadaşlar.
bir dakika bir dakika dur.
Hiç.
Çok rahatımdır dostlarım yanında. Gerçekten çok rahatımdır. Kız arkadaşım yanında da o şekilde rahatımdır. Ama bir tek şarkı söyleyemem herhalde.
Duydum. Tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Niye bilmiyorum ama bunu gerçekten nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Gerçekten bir tek şarkı herkesin yanında şarkı söylerim. Hatta düet yaptım bile oluyor çirkin sesini. Hatta tiyatroda üniversitedeyken tiyatro yaptığımda herkesin ortasında şarkı söyledim. Ama bugün kız arkadaşım bana şarkı söyler misin dediği zaman söyleyemem.
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Başka bir şey daha söyle, ben sarmadı bana bu cevap.
Bir de onun twerk yapayım.
Ha?
Twerk yapayım.
Twerk yapamazsın. Öğrenciler. Twerk <laughs> hocanız.
<laughs>
Twerk yapamazsın. Sessiz de oğlum, duysun herkes ya.
Şaka yaptım. <laughs> Twerk de yaparım.
Ne arkadaşlar yapıyor mu twerk?
Yapıyorum.
Valla.
Sen yapmadın mı hiç?
Yapmış olabilir.
<laughs> Şaka şaka.
Yap ya yap ya. Yap. <laughs>
Twerk, yani bu gerçekten şarkı ya. Başka hiçbir şey yok ya. Sence bir dakika, bu senin bir tahminin var mı?
Bilmiyorum. Öğrenmek için sordum oğlum.
Şarkı seni tatmin etmedi mi?
Etmedim. Ben şahsen hiç sanmadığım birinin önüne bir şarkı söylerim. Sesim iğrenç olduğu halde. Hani bana öyle bir cevap ver ki diyeyim ki "Ulan harbiden hani arkadaşın yanında yaparsın ama kız arkadaşın yanında yapamazsın." Ya bilmiyorum, belki de yaparsın ama bilmiyorum, yapamazsın.
Ya bu kadar şen şakrak olamıyorum yani onun yanında.
Sen çok bulamıyorum.
Hmm, evet. Genel olarak onu yapamıyorum. Hatta bana şey der böyle ne kadar ciddisin der. Yani genelde böyle şeyimdir. Yakın arkadaşlarımla çok ne bileyim espri yaparım. Komik de olmazsa bir şeyler yapmaya denerim ama kız arkadaşım yanında öyle değilim.
Tamam. Kabul.
Şarkı inandırıcı gelmedi, bu mu inandırıcı geldi?
Kabul. Zorlamıyorum daha fazla o yüzden.
Çünkü yok.
Ya vardır.
<laughs> Yok.
Vardır.
Aynı soruyu sana sorarım.
Hayır öyle yok oğlum. O konuşuyor onu arkadaşlar, öyle bir şey yok. Ben bu soruları hazırlayabilmek için 4 tane derse girmedim lazım.
Belli bayağı çalışmış. <laughs> Belli bayağı çalışmışsın.
<laughs> Hadi bekliyorum.
Hmm.
Oğlum sen daha zorlayıcı olursun diye tahmin ediyorum lan. Bu çok basit geçti benim için bu mukbang.
Sana başında felsefi sorular sordum, cevap vermedin.
Verdim işte oğlum. Telefonu.
Telefon dedin.
He.
Daha felsefik bir şey bekliyordum yani. Ne bileyim dinim minin bir şey derdin işte.
Daha telefon. Kur'an-ı Kerim. Kitabı. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim.
Tamam. Seni sen yapan şey nedir?
Beni ben yapan şey. Beni ben yapan şey kalbim.
Yok amına.
Var mı?
Var. Beni ben yapan şey kalbim.
Tatmin olmadım.
Artık ona da dur diyebiliyorum.
Tatmin olmadım.
Eskiden dur diyemezdim ama artık ona da dur diyebiliyorum.
Tatmin olmadım.
Tamam başka diyeyim. Ne?
Hayır oğlum başka değil. Ne? Seni sen yapan şey kalbin değil.
Benim hocam kalbim.
Mesela ay bak bedensel olarak yani anatomik olarak demiyorum yani. O olmasaydı olmayacağım. Ya o olmasaydı herhangi bir insan olabileceğim. Ama o var ve sen Kayansın. Böyle şey oldu ve sen Kayansın.
Olmasaydı yani şu
Şiven mi?
şey olmaz oğlum, şey değil.
Ben
Burnum.
<laughs>
Kesinlikle burnum oğlum.
doğru arkadaşlar.
Burnum arkadaşlar.
<laughs> Burnu evet. Doğru.
Beni ben yapan şey burnum.
Doğru cevap. Geç yeterince tatmin oldum.
Evet geldik.
Kaç soru bu arada?
Vallahi bilmiyorum.
İnternetten bak nasılları.
Kafa. Zeka. Bir günlüğüne görünmez olacaksın.
Hı.
Tamam, bir günlüğüne görünmez olacaksın.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Tamam, bir günde görünmez olacaksın. Kimi dikizlerdin?
Seni satarım. Yani
Hadi lan.
seni.
Hayır.
<laughs>
Tatmin olmadım.
Güzel olmuş ha.
Evet.
Sen bunu yedin mi hiç?
Giyilir. Aman yiyilir miyilir yok, telif yiyeceğiz. <laughs>
<laughs> Vallahi şey
Tamam, bitmiş. Evet hadi bakalım. Cevabını bekliyorum.
hmm, çok pis.
Hadi kimi dikizlerdin?
Rihanna hayranıyım.
Ram pa pa pam, ram pa pa pam. Man down, ram pa pa pam, ram pa pa pam, man down. Ram. Ah Rihanna, Rihanna.
Ne gülüyorsun? <laughs> Seninkine bak söylerim burada alenen ortaya. Rihanna'yı bilmiyorum. Çok seviyorum.
Yani ikizlerin. <laughs>
Rihanna'yı dikizlerdim. Çok klişe bir soru.
Sor.
Çok klişe ama yani her yer belki de bu soruya bin kere cevap vermişsindir.
Tamam sor. Tamam sor. İstediğini sor.
Bir özelliğin olsaydı ne olmasını isterdin?
Hı.
Vücudundaki bir uzuvunla alakalı bir şey olacak.
Şey yani özel bir güç mü yoksa?
Bu sadece vücudunda bir uzuvunla alakalı bir özel gücün olacak. Kolun, bacağın ya da
Ha. Kolum bacağım. Kolum.
neresi ve
Ne olmasını isterdim yani? Ne demek yani soru?
yani bir uzuvunla alakalı bir senin bir gücün olacak. Yani mesela parmağında göz olacak. Bir uzuvunla alakalı bir güç ya da gözlerin çok uzağa görecek. Göz uzuv değil ama burada. Ayakların büyük olacak, küçük olacak. Anladın sen.
Anladım. Tamam cevap vereyim. Vereyim vereyim. Sansür mansür koydurum.
Ne vereceksin ki? <laughs> Ver bakalım.
Normal. Olarak eli olmasını isterim.
Niye?
Kavraması için.
Neyi?
Ne olursa oğlum.
<laughs> Neyi kavruyorsan? <laughs>
<laughs> Üç kol. <laughs> Üç kol gibi yani.
Tatmin etti. Bildiğin cevap. <laughs> Bildiğin cevap ya gerçekten. Bu konuda başka bir şey desen hayatta inanmazdım.
Ama öyle. El olmasını yani eli olmasını isterdim.
Ama niçin? Tokalaşmak için falan mı? Ne?
Ne bileyim oğlum üç tane elin olsa iyi olmaz mı? Böyle güzel olur yani.
Tamam da o el neden orada?
E onu sordum bir uzunluk dedim başka bir uzunluk çıkaramam. Ayağımı veremem. Zaten ellerim var.
Niye? Tamam bir tane daha ayak isteyebilirdin. Ya da sırtında bir tane daha el.
Sırtım olmaz orası iyi ortadan böyle. Üç kol. <laughs> Ama buralara sansür koyulur belki arkadaşlar.
Evet. Olabilir.
Koyabiliriz.
Düşünürüz <laughs> yani editlerken. Sapık mısın desin.
Ama doğal olmam lazım. Çünkü ben şimdi desem ki ayağıma mesela bu içimden gelen değil.
İnanmam.
İçimden geleni söylemek istiyorum.
İnanmaz mı zaten yani?
Neyse bir kola içeyim. Soru şu. Bir gün uyanıyorsun ama karşı cins olarak uyanıyorsun. Yani bir kızsın.
Oo. Hmm.
Tamam mı? Yapacağın ilk edepsiz şey ne olurdu? Tamam sen.
Çok özür dilerim ama nasıl tuvalet yaptıklarını çok merak ederdim. Yani bir onu bir yapmayı denerdim.
Hmm.
Ayakta.
Evet.
<laughs> Pis vardı.
Neyse bu okeydir. Benim için okey.
Bak şimdi çok güzel bir. Gelecekte sen kendini nasıl görüyorsun? Ben mesela bakınca böyle bir, belli başlı bir şeyler görebiliyorum. Yani bir ön sezimle. Ama sen kendini nasıl görüyorsun? Hangi pozisyonda, hangi ülkede,
Evet.
hangi kimlerle?
Kaç çocukla?
Ha, anladım. Bütün her şeyi soruyor.
Böyle bir genel biraz bize anlat biraz.
Gelecekle ilgili. Gelecekle ilgili.
Bu bonus sorun olsun. Yok pardon, bonus sorun olmasın.
Tamam, gelecekle ilgili şöyle moruk. Yani kendimi zor da olsa yani zor da olsa çalıştığım şeyler üstünde görüyorum. Yani çalıştığım, okuduğum meslekle ilgili bir yerde görüyorum ama zor da olsa yani hemen girebileceğim, yapabileceğimi düşünmüyorum. Öyle bir yerde görüyorum. Çocuk karşıma çıkarsa yani öyle biri, bir insan evlenip çocuklarımı da görüyorum yani. Çocuk istiyorum. Çocuk en az 3 yok en az değil. En fazla 3 tane yok 3 tane yeter.
En az 5 oğlum.
3 tane çocuklu görüyorum. Çocuk da görüyorum yani. Sonra ya bilmiyorum yurt dışında yaşamak isterim tabii ki. Ama yurt dışı şey de olabilir. Böyle devamlı gezmeye çıkabileceğimiz bir şey olarak da kalabilir benim için hayatımda. Ama kesinlikle Rize ve İstanbul'da yaşamayı düşünmüyorum. Hatta büyük böyle nasıl diyeyim kalabalık yerlerde yaşamayı düşünmüyorum.
Var mı aklında bir il?
İl mi? Ne?
<laughs>
Diyarbakır. Şey Batman.
Var mı bir il?
Ayşe abla, <laughs> Ayşe abla özenirim.
<laughs> Ayşe ablaya selam.
<laughs> Batman.
<laughs> Ayşe ablamız zaten özenmiyor biliyorsun. Herkes onu kıskanıyor. Ben de dahil olmak üzere.
Şey ya.
Buradan da sevgilerimi sunuyorum.
Evet. Deniz abiye de.
Deniz abiye de tabii ki de.
Ya geçen Ebiyaz şeye gitmiştik. Alaçatı'ya. Alaçatı aslında hoşuma gitmişti ama orası da yazın biraz kalabalık oluyor. Ya daha öyle bir yer ama bilmiyorum. Hani şey yapmak lazım. Gezip gezip görmek lazım.
Tatil.
Hani ses sakin daha böyle köy gibi ama mesela Muğla'nın bir köyü sallıyorum.
Hmm. Yo, bence güzel bir tercih olur yani.
Değil mi? Yani öyle.
Çünkü bizim matematik öğretmenimiz Muğla'lıydı ve çok güzel şeyler anlatıyordu. Oradan aklıma geldi.
Evet öyle. Öyle bir yerde yaşadığımı görüyorum. Bu yani başka bir şey açıklamam lazım mı?
Yok, yeterince tatmin oldum.
Bu.
Teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Çok yedim ya. Bakalım. Kocaman kola içtik be.
Şimdi şöyle ben seni yani bizim konuşmalarımıza göre soruyorum soruyu. Sen şimdi evliliğe pek sıcak bakmıyorsun.
Hı hı.
Ama kız arkadaşın tamam mı? Böyle işini almışsın artık elinde. Yani çalışan bir insansın. Konuşamadım. İşini almışsın ve kız arkadaşın artık evlenmek istiyor. Hani evlenelim artık diyor.
Hı hı.
Yani yaşında nasıl diyeyim 26 sallıyorum 26. Ama kız arkadaşın da gerçekten çok istiyor evlenmek. Ne yaparsın?
Yani istemediğini biliyorum. Yani kendin istemiyor diye kız arkadaşın çok istiyor diye yine de evlenir misin yoksa ne yaparsın?
Yok, öyle bir şey yapmam.
Veya kız arkadaşına nasıl bir tepki verirsin yani ne söylersin ona? Onunla gönlünü almak için.
Ona kötü bir şey demem tabii ki de. Ama şu anki düşüncelerimde evlenmek yok.
Yani ne söylersin ona?
Çünkü neden yok? Onu bir sene konuşmuştuk ama bilmeyenler var. Ben ilk önce hani böyle sadece kendi hayatım değil, birkaç kişinin daha beraber birkaç kişinin de hayatını idame ettirebilecek bir maddi anlamda bir güce ulaşmadan evliliği düşünmüyorum. Ama 27 yaşında eğer bu güce ulaşmış olursam evet çok isterim. Ki zaten dayıcım. <laughs> Dikkatimi dağıtıyorsun dayıcım. <laughs> Zaten 27 yaşında eğer bu güce ulaşmış olursam hiç düşünmem. Çünkü ben evliliğin çok güzel bir şey olduğunu ki örnekleri de zaten Emre abim burada. <laughs> Emre abim ve kızım, dayıcım, <laughs> seni yiyeyim.
Yani
Çok güzel bir şey. Hele ki bir çocuğumuz olduğu zaman daha da güzel oluyor. O yüzden bu mutluluğa elbette en yakın zamanda ulaşmak isterim. Ama eğer o yükümlülük yani o yetenek ve yeti bende yoksa da bunu çok tatlı bir dille ve direkt şu anki burada açıkladığım gibi de ona söylerim. Ve bunun birazcık daha ileri atılmasını isterim.
peki ama şey etmiyor yani olumlu karşılamıyor. Diyor ki ben evleneceğim abi.
Evlenmem. O yeterliliğe ulaşmadan evlenmem.
Evlenemez.
Çünkü ben o sorumluluğu alamam.
Anladım. İyi tamam.
İzliyorsun biliyorum. <laughs> Şakaydı. <laughs> Evleneceğim. Bonus soru muydu bu?
Hmm.
Bir bonus soru. Bu soruyu sen de bana sorabilirsin.
Tamam.
Kimle nereye gitmek isterdin?
Ama bu çok basit bir soru yani bu.
Neresi basit diyorum ben? Sen bu soruyu bana
Ya kimle olacak kimle olacak sen de. Sen de gitmek isterim.
nereye? Ha bir dakika tamam. Beni ben değil başka bir insanla.
Başka bir insanla sen hariç Emre abiyle. <laughs> Tek giderim ya. Tek giderim ama Küba'ya gitmek çok isterim.
Küba.
Evet Küba ve Kolombiya.
Neden?
Küba,
Kolombiya neden olduğunu biliyorum. Çünkü sen bayağı bir şeyi çok seviyorsun.
Küba
Neydi o adamın adı?
yok sevmiyorum ama izliyordum yani dizilerini. Pablo Escobar'dan dolayı oradaki insanlar ne düşünüyor hakkında falan.
Pablo Escobar. Bugün izler miyiz abi o diziyi? <laughs> Sen sormayacaksın herhalde bu soruyu.
Evet. Sen tamam sen tamam sen
<laughs> Bayağı bekledim sormadı. Yok Emre abi sen sorar mısın abi bu soruyu bana? Çünkü bayağı bekledi. Ben bunun sorusuna cevap vermem.
sen
Ne soruyor?
Nereye gitmek isterdin?
Emre abi nereye gitmek?
Nereye kimle gitmek isterdin?
Nereye kime gitmek isterdin?
Ben Alyam'la Fransa'ya gitmek isterdim.
Al ya kanma kız kanma kanma.
Hayır, aileyle gerçekten Rusya'ya gidip bizim aileyle birlikte çok sevdiğimiz bir tiyatro şeyi var değil mi dayıcığım? Biz izlemeyi çok seviyoruz. Burada da <laughs> diyor duymuşsunuzdur belki. Biz videolarını izliyoruz ve aile de gerçekten çok sakinleşiyor onları izlerken. O yüzden gerçekten aileyle birlikte ki ben de çok izlemek isterdim. Aileyle birlikte o tiyatroyu canlı canlı izlemeyi çok isterdim. Çok samimi diyorum. Değil mi dayıcığım?
Ben götürsün mü seni Rusya'ya? Goodbye. <laughs> Amma yemişiz ha. Sohbette de güzel gitti.
Bayağı yedik ya.
Evet <clears throat> sevgili arkadaşlar.
Harbiden.
Ah, videonun sonuna geldik. Bir sanıyorum ki 2 saatlik bir video oldu.
Bayağı oldu. Hatta bak burada dakikası yazabilir. 35. Biz zaten arkadaşlar bir saatin altına normalde çekemiyoruz.
<laughs> Videoları kısa tutamıyoruz yani. <laughs>
Ama çektik.
Evet sevgili arkadaşlar, bir video sonuna geldik. Oldukça fazla yemek yedik ve birbirlerimize sorular yönlendirdik.
Bir de biz hiç şey demiyoruz ha.
Güzel.
Like atın, abone olun falan hiç söylemiyoruz videoda.
Gerek var mı ki zaten?
Fark ettin mi ki hiç?
O kadar güzel videoları beğenmemek mümkün olur mu? Ya da abone olmamak mümkün olur mu?
Arkadaşlar. Emre abi sen söyle. Like atın ve abone olun diye.
Like atın ve abone olun.
Heh, evet.
Evet ve <laughs> Derya abiye teşekkür ediyoruz. Alya'cığım sana da teşekkürler dayıcığım. Stüdyomuzda bizi izleyici olarak katıldın. Evet.
Evet. Kapatalım artık.
Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle uzun uzun bir yedik yedik. Güzel sohbet oldu ha. Bunları da yapalım mı?
Güzel gidiyor. Bence bunun devamı olsun.
Bence de olsun. Olsun mu?
Bence arkadaşlar izleyenler yorum yapsın. Bir dahaki mukbang'de ne yiyelim?
Ama bak sorular, yani en azından ben senin kadar güzel hazırlanamadım sorular şeklinde. Ama bence izleyicilerimizden sorular gelirse daha rahat olabilir. Çünkü bayağı çalışıp gelmişsin.
Ya da şöyle olsun, tamam. Bir dahaki videoda mesela yorumlarda söyleyin soruları. Biz de bir dahaki videoda.
Ya da Instagram'dan yazın değil mi?
Ha, ya da Instagram hesabımızdan. Zaten altta linkleri var arkadaşlar. Oradan yazın. Biz de onları cevaplayalım. Aklınızdaki sorular.
O zaman
O zaman görüşmek üzere.
hoşça kalın.